Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. yirmi bir Aralık iki bin yirmi bir Salı günü günlük Covid on dokuz hasta tablosu. Türkiye genelinde toplamında test sayısı üç yüz elli üç bin yüz elli iki, vaka sayısı on dokuz bin sekiz yüz elli dokuz, vefat sayısı yüz seksen yedi, iyileşen hasta sayısı yirmi beş bin beş yüz otuz iki. Ordu, Osmaniye, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Bartın bunlar mavi renk ve ilk on ilimiz. Elazığ, Ağrı, Bitlis sarı, Mardin, Bingöl, Muş, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk. Birinci doz uygulama aşılamada elli altı milyon yedi yüz sekiz bin dört yüz iki, ikinci doz uygulama elli bir milyon iki yüz kırk iki bin altı yüz otuz iki, üçüncü doz uygulama on beş milyon üç yüz yirmi bir bin yüz kırk üç. Vaka oranı ise beş nokta elli beş.